Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün Airfryer'da mangalda tavuk tadında tavuklar yapıyoruz. beş yüz gram tavuğu fileto şeklinde doğrayalım. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı soya sos, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı balı güzelce karıştırıp kekik, toz biber ve karabiberle buluşturalım. Ardından bir yemek kaşığı yoğurt eklemesi yaparak iki diş sarımsak ekleyelim. Tavuklarımızı sosla buluşturalım ve güzelce yedirelim. Eğer ki vaktiniz varsa yaklaşık bir saat kadar buzdolabında dinlendirmenizi öneririm. Ben dinlendirmeden fırınlayacağım, bilginiz olsun. Airfryer'ımızı yüz doksan derecelik modda ızgara şeklinde ayarlayalım. Hazırlamış olduğumuz soslu tavukları yağlı kağıt üzerine üst üste gelmeyecek şekilde dizelim. Seçeneğe göre dakika kendinden ayarlı olduğu için yaklaşık on beş dakika kadar pişmeye bırakalım. Gerçekten mangal tadını aratmayan nefis mi nefis bir tarif oluyor. Eğer ki tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.